Para hırsı yüzünden perişan etti hepimizi. Kendisi de konuşmuyor, annemi konuşturuyor. Yalan mı? Bir doğru düzgün yaşamasını bilemedi. Hep daha çok olsun istiyor, hep daha fazlasını istiyor. Al gör şimdi.
Nereden geliyorsun sen? Babanın gemisindeki partiden değil mi? O hırsından şikayet ettiğin adam sayesinde böyle bir hayat sürdün. Hepimiz sürdük.
Bana harcadığı her kuruşun acısını çıkardı anne, sen de biliyorsun.
Ne yaptı sana?
Her gün kafama kalktı. Yok baba parası, yok yokluk görmedin. Burnumdan getirdi.
O senin iyiliğin için.
Ya bırak anne, bu mu iyilik? İki ayım kalmış ya okulumun bitmesine. Millet sağ kolunu veriyor bizim okuldan mezun olmak için. Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Çıksın oradan da bunun cevabını versin artık.
Ateş!
Ne?
Yavrum, şimdiki de okul, Bodrum'daki de okul. Oturup çalışacaksın.
Ya anne nasıl çalışacağım ya? Ben iki ayım kalmış sınava diyorum. Bir tane test çözmemişim diyorum ya. Sen ne diyorsun?
Oturup çalışsaydın o zaman fink atacağına.
Ya yurt dışına göndereceğim dediniz bana.
Ateş! Büyü artık. Üzülmesine üzül ama sızlanma. Böyle birbirimize düşersek nasıl çıkacağız bu girdaptan ya? Hayatta olur böyle şeyler. Aileler de üstesinden gelir.
Hangi aile anne? Hı? Bizim ailemiz yıllardır üç kişilik. Sen, ben, Su. Dört gün Bodrum'da, üç gün burada. O da gece yarısı yatmaya işte.
Oğlum bunları konuşmanın ne faydası var şimdi? Ha?
Ne haliniz varsa görün.
Abi! Abi! Anne! Konservatuar sınavını normal liseden girerek kazanamam ben.
Daha çok çalışırsın kızım. Orada başka imkanlar da bulunur.
Bak. Bak hemen hayır deme. Benim burada kalmam lazım.
Ay saçmalama Su.
Cenk'in annesi beni orkestrasına çağırdı. Oraya girersem sahne tecrübem olacak. Büyük müzisyenlerle çalışacağım. Hem o zaman konservatuar sınavlarını da kazanırım.
Bir dakika, bir dakika. Benim neden bunlardan haberim yok?
Söyleyecektim.
Tek başına İstanbul'da kalmak istiyorsun yani.
Kızım daha on yedi yaşındasın. Bugüne kadar evden başka hiçbir yerde kalmadın. Hem tek başına yaşayacaksın hem parasız kalacaksın. Nasıl olacak? Gülder'in provalarıyla mı geçineceksin? Ha?
Anne yapma bak, bu fırsatı kaçırırsam hayatımın sonuna kadar pişman olacağım.
Ah benim güzel kızım, ah benim güzel kuzum. Sen daha leblebi kadarsın. Biraz kendine zaman ver. Ha bir tanem benim. O kuşum. O güzel çocuğum.
Merak ettim seni. Ama galiba sen yalnız kalmak istiyorsun. Bu durumda sabah da görüşemeyeceğiz sanırım. Ben ilk uçakla Bodrum'a dönüyorum. Hoşça kal.
Kendini bir şey biliyor sanıyorsun ya. Aslında bildiğin yok. Ne hayatı ne de kendini.
Baba ne istiyorsun benden ya gecenin bu saatinde?
Dik durmanı istiyorum oğlum. Adam gibi davran. Annene kardeşine yardımcı ol. Çocuk gibi sızlanma istiyorum.
Bitti mi?
Hayır bitmedi. Daha yeni başlıyor. Bak sen benim tek oğlumsun. Ben sana güvenmek istiyorum.
Ben de sana güvenmek isterdim baba.